Kız seçkin bir üniversiteye kabul edilir. Ama erkek arkadaşının kabul edilmediğini duyunca yalan söyleyip onun gibi kendisinin de başarılı olmadığını söyler. Ardından kabul mektubunu yırtmak üzereyken yanlışlıkla erkek arkadaşının evcil hayvanlarının düşüncelerini duyar. Kedi sahibinin kolaylıkla seçkin bir üniversiteye girebileceğini söyler. Ama sadece ilk aşkıyla birlikte kalıp onunla çalışmak için bilerek başarısız olmuştur. Kız bunu duyunca şok olur. Erkek arkadaşının ona eğitimini desteklemesi için para istemesi artık şaşırtıcı gelmez. Sonra köpek sahibi para yok dediğinde kızın hemen nakit verdiğini söyler. Her ikisi de kızın saf olduğunu düşünür. Kız öfkelenir ve onları alıp erkek arkadaşının yanına gider. Şaşırtıcı şekilde erkek arkadaşının odasında ilk aşkı vardır ve 3 yıldır birlikte olmuşlardır. Erkek arkadaş kızla olan ilişkisini açığa çıkarmak istemediği için onu kuzeni olarak tanıtır. Hatta onun özenle baktığı evcil hayvan bile sevdiği kişinin ilk aşk olduğunu söyler. Sonra ilk aşk duş almaya gider. Erkek arkadaş diğer kadının depresyonda olduğunu ve tek dileğinin onun sevgilisi olmak olduğunu kızın duymasını sağlar. Bu yüzden kabul etmek zorunda olduğunu söyler. Ardından kızın sevgisinin sadece kendisine ait olduğunu ve onu affetmesini umduğunu söyler. Ama kız köpeğin düşüncelerinden ilk aşkın hiç hasta olmadığını ve erkek arkadaşının sadece parası için yalan söylediğini öğrenir. Gerçeği anlayınca tamamen hayal kırıklığına uğrar. O anda erkek arkadaş hala yalan söyler ve bir dahaki sefere gelmeden önce aramasını ister. İlk aşk erkek arkadaşından duş almasına yardım etmesini isterken kız onun yalanlarını anında ortaya çıkarır. Adam kızın sahne yapmamasını söyler. Kız onu terk etmeye karar verir. Ama gitmeden önce bir telefon açar ve evde hırsız olduğunu söyler. Bu şekilde erkek arkadaşına ve ilk aşkına küçük bir intikam almak ister.